Evet arkadaşlar, bugün Daday'dayız. Yengemgile, amcamgile geldik. Bandırma yapıyoruz arkadaşlar. Buyurun, ben dedim böyle bir video çekeyim dedim. Şimdi bandırma basıyoruz. Bandırma nasıl basıldık göstereceğiz. Gelin. Yenge kolay gelsin.
Hoş geldin, buyurun.
Altını yaktın mı yenge?
Yaktım. Biraz.
Tereyağını da ben koyayım mı? Kaşık nerede?
Al bir kaşık koydum.
Hadi yengem bandırma basıyor.
Ben bir yağ bir şeye basıyorum biraz zaten.
Ha, şöyle çıkıyor değil mi neteği? Ha. Buna basıyor mu?
Evet. Bir öyle.
Ha, tam o zaman gerek yok. Etini koyalım mı? Etini de çok mu büyük gitti bu yenge?
Bilmiyorum ki, öyle etmem ben sıcak. Buyurun biraz. Üstüne mi koydum? İstersen öyle, istersen öyle koyalım.
Öyle mi yapalım bilemedim ki. Hah. Şöyle bir kap var mı şurada? Şunun üstüne bir dileğim dur.
Tabak al Bülent.
Yok yok, gerek yok. Çok büyük gitmişsin yenge.
Sıcak da ondan yapamadım.
Şöyle Sevgi. Gel, ne yapıyoruz? Gel buraya, video çekiyoruz, gel. Sevgi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimiz kolumuz temiz. Heh, daha ne şimdi yıkadım da geldim. Heh, şöyle gördüğünüz gibi yengem bunları koca koca dikmiş. Kız yenge. Heh. Böyle arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bugün de Daday'a geldim. Güzel videolar çekmek için. Hem de ziyarete geldik. Yengem de baktım tavuk koymuş. Bandırma edivermiş. Yenge sen etli ekmek eder dediydim ben böyle.
He, onu da der yengesini bir daha da onu.
Vallahi etli ekmek eder dedim de.
Sen onu mu istedin de? Ne?
Yo yo, canım istemedi de öyle düşündüm de.
Ben de bunu siz gelince ederim dedim.
Hı hı, çok iyi olmuş.
Tamam, bir dahakine onu da yaparız.
Sen ne yapıyorsun yenge? Oturmalara falan gitmiyor musun?
İşte gidiyoruz arada arkadaşlara falan biraz.
Gidiyor musun?
Hı hı.
Ya.
Gidiyoruz ne için?
Şimdi görürler seni arkadaşlar, izlerlerse bizi. <laughs> Ay bu da pek güzel. Baksanıza arkadaşlar. Oh. Allah Allah. Kendi tavuğumuz organik değil mi yenge?
Evet.
<laughs> Bandırmayı bası bası veriyoruz arkadaşlar. Dadaya geldik, dadaya. Amcamgile geldik.
Dışarı çıktığımız zaman
Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Yenge et koyacağız mı üstüne?
Yani isterseniz ister üstüne koyarım Bülent. Şey deyince.
Tamam, üstüne koydum. Sen çok büyük etmişsin kız yenge. Niye böyle ettin?
Şey sıcaktı onun için.
Ha, onun için mi?
Biraz şey yapınca.
Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım.
A cadı, cadı gelive bir kere.
Okula gidiyormuş.
Okula mı gidiyor muymuş? A cadı gelive cadı.
Sonra gideceğiz. Şimdi gitmeyiz. Kapatmışlar. Yarın gideceğiz, tamam mı?
Gel burada ablala bak gel. Nereye gidiyorsun cadı? A cadı. Böyle diyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben böyle daha çok seviyorum böyle dilince. Böyle et daha güzel oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Hah. Yenge çok mu ince dedi yanka?
İyi, kendini öyle istersen. Ben size büyük büyük sıcak.
Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yavaş konuş Gamze gelin. Allah buna da çelemedi o başıma. Gamze bir çocuk daha yap hadi gayrı. Gamze.
Çevrim dışı.
Niye? <laughs> Çevrim dışı değil. Niye bıktım bir çocuktan? Gel buraya.
Aradığınız kişiye ulaşılamıyor.
Niye ulaşılmıyormuş?
Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Ha. Hatice. Hatice bak. Kalk kalk, seni çekeceğiz, kalk. Sonra yatayken çekiyorsun, beni niye çektin der. Öyle huyu var yenge. Sonra beni niye çektin diye. Oh.
Annem okul kapalı bugün, bak dışarıda köpekler var.
Okul nereden çıkardı kız bu sene? Oh. Hadi gel. Ben koyayım mı kız?
Ayakkabıyı çıkarır mısın?
Bu arasını istersen bile öyle istiyorsan. Öyle.
Dur sen Yengem çekil koy.
Bunu araya ceviz koyma.
Gel babaannemi çek. Ölü koyun gibi yatıyor. Şunu göster gel. Ölü koyun. Kalk kalk. Gel gel, iki sohbet edelim bunlar. Gel gel basana kadar. Kalk. Saçını ört, saçını ört. Videodasın. Saçını ört. Videodasın.
Dur lan.
Ha ben karışma dedim sana. Topla geldin diye. Çek.
Çekme.
Niye çekme?
Oo, bana beni hasret babacığımla.
Niye? Bak evine geldin. Ferahladın mı?
Ferahladım.
Göster. Saçını ört. Saçını,
Gitmeden öleceğin herhalde.
Nereye öyle ya?
Bu ne dediğim?
Aman kışın verin ölme Allah aşkına. Şimdi çal çamurda. Değil mi yenge?
Allah korusun Bülent.
Şimdi ben ölüyen de iş becerme başımıza. Nasılsın? Takipçilere bak selam var. Geçen gün herkes aradı diyorsun. Konuş.
Ne demiş?
Konuş. <laughs>
Vallahi bir değişik halim.
Konuş kız. Nasılsınız arkadaşlar de, iyi misiniz de.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün ben hastayım.
Bugün gelinime geldim. Bandıma ediver desene.
Ha, bugün neyime geldim, gelinime geldi.
Ha, başka?
Ne diyeyim vallahi, bir şey diyeyim.
Konuş konuş.
Bacım hasta etti.
Gel amca otur.
Dua mı edeyim?
Elim yağlı ya, gel otursana. Gelsene şuraya.
Yok Bülent abi.
Gel gel gel.
Gamze gel konuş gel.
Gamze de ameliyat oldu arkadaşlar. Gelsene böyle gel.
Gelsene.
Ameliyat oldu burnundan. Merhaba de kız. Herkese ben mi öğreteceğim?
O tarafa mı oturayım? Tamam.
Merhaba de herkese.
Tamam. Şöyle yapayım.
Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Heh.
Biz de iyiyiz çok şükür. Küçük bir operasyon geçirdik. Böyle işte Bülent abi zorla konuşuyor gibi oluyor.
Başka ne ettiniz?
Başka bir şey yapmadık. Çocukla uğraşıyoruz. Sen ne zaman evleneceksin?
Ben hiçbir zaman evlenmeyeyim. Ne deyin evlenip de. Allah aşkına haspası çıksın. Ay.
Bir tek uşaktan bıktılar, bir tane şu.
Evet.
8-9 yaşında ne?
Gel. Gel aşkım.
Gel kızım.
Gel.
Gel sen de konuş kızım.
Okula gittin geldin mi?
Okul kapanmış mı kız? Yalan. Okul kapanmış mı kızım? Yalan. Ağzını dilini çıkartma.
Merhaba de, el salla. El salla kızım kameraya.
Öyle etme kızım. Baban orada, baban. Elini salla şöyle.
Babam var kamerada bak. Mikrofonu yanına kapat.
Orada değil kız, bak şurada, şurada.
Kızım el salla kız.
Kutu yok.
Vallahi tuyuk bu kız. Hadi bandırmaya bakalım.
Kutu yok. Vallahi hastayım.
Gel. Oo, ha?
Koyalım mı?
Koydum sen yanım koydum.
Hadi sen koy.
Koydum sen yanım koydum. Şöyle koyayım ben.
Koy.
Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi soktum nimete, şifa olsun ümmete. Yensin bitmesin, tatsın dökülmesin.
Amin. İnşallah.
Nasiplisi kimse gelsin. Benim elim değil, Fatıma Hanımızın eli olsun inşallah.
İnşallah.
Dattan mattan da inmesin. Heh. Maşayla mı basıyorsun yenge?
Hı hı. Daha kolay oluyor böyle çubuklu.
Yala. Sermeyle mi geldin ettin kız?
Evet.
Görüyor musun? Biz gibi hazır mı alıyor var?
Size gelecek diye ettim de vallahi bu duruyordu.
He, kocaman ikiniz ya yolda yetmişsin de.
Hocamdan ikimiz o kadar yiyemeyiz.
Vallahi bak. Aslında bandıma böyle basılı arkadaşlar. Bir suyuna bir yağına. Gördünüz mü? Böyle elle basılı aslında. Aslı böyledir. Yaklaş. Tencereye yaklaş. Şöyle bandımayı biz elle basarız normalde. Yengem bugün kibarlığı tutmuş.
Yok, ben her zaman bundan iyi oluyor.
Bakın şöyle.
<laughs> Elim yanmasın.
Şöyle bir suya bir yağ. Gördünüz mü?
Bandırma bu da işte işin aslı bak, elimizden basılı bak. Bir suya bir yağ, gördünüz mü arkadaşlar? Aynı bu şekilde bandırmanın tadı datmaz, da yenmez. Fotoğraf da al. Bazen. Oh. Oh. Aman ya Rabbim. Sarıya sarıya şart olsun sarıya. Ha? Gördün mü yenge?
Eline sağlık Bülent, sen de daha güzel oluyor.
Yalan. <laughs> Şu kadar. Arkadaşlarına selam söyle kız yenge. Görerler belki seni. Şimdi aşk moralla.
Ha, görerler belki.
<laughs> İzleyen var mı bizi?
Aha, onlar seni çok seviyorlar, takip ediyorlar.
Yalan. Sen de güzel yapmışsın da incecik.
Hava iyiken dışarıda.
Vallahi incecik etmişsin.
Dökme anneciğim. Heh, koy içine, aferin.
Böyle arkadaşlar bası bası veriyoruz. Oy elim yandı.
İşte elin yanmıyor. Bu ışığından iyi oluyor. Ben de önce öyle diyordum da şimdi biraz ceviz koyalım belki.
Ama sığmamış olabilir belki.
Heh.
Dur.
Kız Zilli gel buraya Zilli.
Seni çağırıyor amcam, gel.
Gel. Takipçilerimizden bir konuş gel. Nasılsınız da Zilli.
Sen ya.
Efendim?
İkinci kaç dokunuyor bu?
Daha dört dokunuyor anne, daha değil.
He, sen
Daha değil.
Zilli gel bandıma basalım gel. A Zilli öğren gel.
Versene biraz.
Al.
Al. O sever.
Sevgiyi mi?
Tamam.
Böyle işte. Gevur o bu gevur.
Öyle deme Bülent.
Vallahi gevur. Heh. Baba de bak. Vallahi baba de ya. Evet arkadaşlar. Gel buradan da çekebilirsin yakınlaştırıp. Gel buraya. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Kocam mı diyor kız?
Koca geldi.
Kocan geldim diye sana.
Kocan geldi diyor.
Ay ya.
Babam mı geldi?
Amca diye geldi diye.
Koca geldi.
Koca geldi diye. Şu kız aynı bana benzer ya.
Geriler geriler biraz biraz şey dersin.
Gel babaannene bakalım gel. Ne yapıyor?
Nasıl geldi? Şöyle yani dizme elimi diyor. Ha. Bir sıra daha edeyim mi kız?
Edilme edilme, ekmek olur.
Ah.
Bir şey yok, bir şey.
Acıdı vallahi acıdı.
Hayır, hayır, bir şey yok.
Bolca koyayım mı kıyayım?
Koy yengesin, koy yensin.
Nasıl olsa biz gidince yemezsiniz siz. Koyayım
Yemez vallahi. Kalınca kalıyor bir daha. Yemez. Amcan da yemez.
Bolca yiyelim o.
Yiyin. Afiyet olsun.
Ne bu hayburu mu? Şuraya da koyalım ha. Bunun üstüne bir de basalım mı yenge şimdi?
Bir sıra daha koyalım.
Koyalım. Anca yeter. Nereye hazırlayacağız masayı yenge?
Nereye istersen evde mi yiyelim? Burada mı istersen?
Karışmam, sen söyle.
Eve sığarsak eve otururuz.
Eve mi otururuz? Tereyağını kimden alıyorsun ka?
Gayet.
Kokusu yok gibi aynı.
Güzel tereyağı.
Şöyle etlerin üstüne yağ koyun da çıkıyor.
Tamam, oturuyorum ben.
Yenge o çok gayrı bırak, ne diyor?
Değil değil. Azıcık daha basalım bile. Yürü.
Azıcık daha mı basalım diyor.
Geldim.
Bismillahirrahmanirrahim. İşte boğaz neyle olsa doyar değil mi?
Öyle işte. Yalnız yenmeye yani böyle şeyle işte beraber olacaksın. Çoluk çocuğun gelecek. Öyle.
Değil mi yenge?
Tek iki kişi ediyorsun yenmeye yani.
Yani Gamze kızın halası, dayısının kızı gelmiş. O gelecekler yarın.
Keşke bugün götürseydin onları da.
Niye böyle oldu?
Onları da bugün götüremedim. Ay geçen gün şey Niyazi sizi sevmiş. İlla oturmaya gidelim diyormuş. Gamze kızın ablasının kocası.
E götürün lan. Gelin.
Şey Niyazi abi diyor.
Gelin gelin buyurun yengesini götürün.
Öyle demiş.
Götürün. Ben de onun çocuk iyi. Efendim.
Yalan.
Elimi
Ne etti kız elimdeydi, şuraya dokundu arkadaş.
Sileriz bir şey.
Çok mu? Kim geldi?
Geldi.
Gel bak.
Kocan geldi de. Amcam mı?
Kocası geldi.
Sevgi kim geldi?
Deminden bağırıyordu ya kocan geldi diye.
Bak kim geldi?
Amca taktım buraya.
Taktım ha, bağlandı internet.
Tamam, o şey şifreye girdi de değil mi?
Şey yapmış.
O şifreye girince mi?
Yanlış mıymış?
Yok, yanlış değil. Şeyi sıfırlamış. Yeniden kurdu.
Bak dayan.
O şifre mi şimdi, yeni şifre verdi mi?
Aynı şifre.
He şey o şifre.
Biz zaman geçince demek ki.
Neyse video çekiyor, şifreyi söyle.
Arkasında siyah düğme ona basmışsın diye sıfırlamış diye.
Ha, bir yere basmışsın bak Bülent.
Reset attı.
Ha?
Reset attı.
Onun arkasında kapama yerine siyah bir düğme var ya.
Ha.
Ona bastı mıydı?
Yo.
Demek ki elimize ona geldi. Hangimizi geldiyse o esnada sıfırlamış.
Sen etmişsin. Dün bakıyordun ya.
Şimdi yeniden edemedi değil mi?
Ha, yeniden kurdu.
İyi o zaman bak. Ha, tamam yenge gayrı. Yeter.
Yeter
Abartma yeter. Kim yiyecek? Şu ortasına su koyalım. Şunun altını bir kere daha yakalım.
Yakacağım da şey deyin. Azıcık daha basalım bir sırada.
Yenge hiç basmayla.
Baksana bir de daha.
Tamam, aynı şifre.
Ha?
Daha dolu ekmek falan var.
Dolu mu?
Sobayı daha
Gel gel gel.
Çirkin oldum. Gene gel.
Bak bak bak. Git yanlarına kadar.
Gel. O ne bakayım? O ne? O ne?
Amcam çek.
Çekin.
Çekim. Çekmem ne oldu diye ya? Gel kız buraya. Gel. Bandıma basacağız. Gel.
Yukarıda da etmiş şöyle.
Hep oturuyorsun.
He?
Kolumu çok yukarı etmiş enişte.
Aman bir şey olmaz yenge. Zaten bizde en çok bayan bizde. <laughs> Hiçbir şey olmaz. Ayran etti mi yenge diyeyim mi?
Ettim ettim, hazır dolapta.
Oy. Vallahi etmişti. Yenge tamam gayrı abartmayalım. Vallahi tamam altını yak.
Tamam.
Şu yağı da koyalım gayrı hadi. Varsa biraz sulu yağ gibi oldu yenge.
Suyuna bandık ya.
Ha, bir şey olmaz değil mi koyuverin üstünde?
Koy, koy. Şöyle ekti.
Hadi yeter.
İki yanına gezdiriyor.
Hmm.
İki ekmeği de koydum benimki.
Yenge yeter gayrı abarttık vallahi abarttık. Kim yiyecek ki bunu? Ay ay.
Biraz da yakarız şimdi.
Vallahi sen altını yak yenge bunu. İçerideki şu masada kaygan masada oturmasak olmaz mı?
Olur.
He zaten bunu yer ortada.
Yo, şu masayı kuruz ya.
Hangi masayı?
Şunu.
Ha o da var değil mi?
Ha.
Bunu sığar mı üstüne? Öbür kenar.
Oo. Bismillah. Amca akşam gayrı bizi televizyondan izlersin. <laughs> Ben ediverim şimdi sen onu. Onu ediverim ben sana şimdi. Televizyondan açar izlersin.
Biraz ceviz koyalım mı bile?
He, üstüne çık kara ceviz gezdirelim. Fotoğraf al. Oh ne güzel gözüküyor kız yenge. He.
Afiyet olsun.
Heh. Yenge şunları bulaşıkları koydun mu? Ondan sonra mı koyarız?
Koyarız olur sonra dur.
Sen beni çek. Ben şu masayı falan vurayım içeriye. Şu ilaçları falan şu çocuğun eline falan gelmesin de.
Aman amca ilaçları onu. Biraz dursun şöyle.
Gel.
Sonra Bülent Maden diye yazacaksın. Şu an bağlanamıyorum.
Baş. İnternete gir.
İnternet
Ağ ayarlarını aç. Ağ ayarlarını aç. Heh. O şifreyi yeniden girelim. Ha. Şunu ha.
Tamam.
Şimdi bağlan. Ha. Bir dakika. Bağlan.
Onu bir silelim.
Bağlandı.
Bağlandı.
Bağlandı mı otomatik?
Bağlandı.
Ha. Tamam. Şimdi YouTube'a gir. Hı.
Şunu edemedim mi kız?
YouTube'a girdik.
Hah.
Yatmadı.
Şimdi Bülent Maden yazalım.
Bülent Maden'i burada eski videolar çok hoş şimdi. Hemen otomatik olarak çıkar gayrı.
Amcan alıştı onu da gayrı. Onları izlerim.
<laughs>
Ha, oraya neyle basıyorsun aramaya?
Dur.
Sen ne yapıyor?
Bir şey yapmadım aslında ama. Şu arama yerine gelemedim.
Şuraya geleceksin ha?
Dur.
Yaz oraya Bülent Maden de ya.
Ben de işi biliyor musun?
Yeri.
Yastık koyuyorsun altına. Masanın kadar ayakları uzun.
Yala.
Bu masanın.
Yenge şimdi onu yapalım.
Yukarı Gel al gayrı.
Bardakları ver sen bana.
Tabakları alalım. Şuradan tepsi koy.
Hı, tepsiye koy. Nereye koyarsan koy. Şunun altına ne koyayım bunun altına?
Altına ne koydum? Havlu koysak olur mu Bülent?
Havlu nerede?
Şu havluyu koyuverelim yaş gibi.
Hı, tamam.
İnanmıyorum.
Eski videolar.
Dur onu ben bir telefon edeyim.
Al bakalım, onu aç mesela.
Dur onu değil. Ben yeniden bir edeyim.
Alışacak.
O seni otomatik olarak karşına çıkar gayrı.
Şimdi buradan neyle açayım?
O yüzden açınca video.
Bir daha Bülent Maden yazmaya gel.
Ay yazmana gerek yok. O yüzden de ya.
Dur şunu kapat şimdi. Nerede kapanıyor?
Sen amcama telefondan da bağlanı be.
Tamam, çıkalım bir buradan.
Dur onu telefon şuradan çık şimdi ben bağlanayım onu diyeyim.
Hı.
Yeniden bağlanayım ben şimdi.
Amcam alışacak.
Yeniden bağ ver ben öyle.
En başına getireyim.
Gel şey.
Kız. Gel bandırma yiyeceğiz. Al kızım. Altın kızım gel. Gel buraya.
Geldim. Ha, YouTube'a geldim. Buradan şimdi
Git de bak buraya.
Şu yukarıya tıklayacağım önce.
Git.
şuraya mı? Şuraya.
Altın kızım gel.
Sonra buraya, bu tarafa geleceksin. Şuraya basacaksın.
Ne dedi kız?
Şuna basacaksın.
Şuraya.
Altın kızım.
Buraya ismini yazacaksın girdiğin şeyi.
Çaydanlığımıza geç, çaydanlığı damlamak.
Ha, oraya nereden yazacağım onu da evet şimdi.
Bülent Maden.
Sonra
Şimdi orasını öyle ettik.
Bülent bir yere versek anasını şuraya Açamaz.
Ha. Altın kızım.
Ha o ya o ya.
Nereye gidiyorsun kız? Hacer. Gel buraya.
oraya ben şimdi gelmiyor çünkü.
Ah Hacer.
Şu ok şeyine geleceksin yine. Ortaya basacaksın. Sonra onun şeyleri çıkacak. Onları tıklayacaksın.
Hacer.
Sevgi Hanım.
Tamam şimdi anladım gayrı.
Birazdan yine yapalım. Başka bir şey mesela açalım o zaman da.
Tamam şunu
Sen yazarsın ismini.
Kızım.
Ben ne yapayım yenge?
Sen hazır. Hazır yiyecek.
Bardakları koyalım hemen oturuyorum.
Lan aşk olsun Bülent. Bardakları götürebilirim.
Götürdüm al.
Öyle mi?
Götürdük biz her şeyi.
Ben öteki soğuk saklıyor koyayım buraya. İyi.
Tuz kattı mı arkadaşa?
Yok.
İyi katmadım.
İsterseniz bakın.
Arkadaşlar çıkın çıkın gelin bandırmaya hadi. Demiden kalkamaydın yeli koyun gibi. Bandırmayı görünce neyle canlandı?
Bazı kalktı.
Şöyle koyayım.
Bacağım beni hasta etti kız Feride ablam hava sarmıyor.
Görüyor musun?
Annem de öyle işte bacaktan bacak diye bir daha deme.
Kim?
Hadi kızla da şöyle gelin. Soğumadan.
Kızım hadi gel gayrı.
Sevgi.
Yengeme söylesene.
Sevgi kızım gel gayrı hadi. Hadi gelin gayrı.
Hı. Anam bu burada akıdı ya kız.
Şey yok ya.
Tamam versin.
Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Sevgi Mira.
Hadi bak bakayım Hatice Hanım. Ne olmuş? Kaç. Hadi Hatice abla buyurun Hatice abla.
Hatice abla ver.
Ha, şöyle bak görüyor musun?
Seviyede sarma düşürdüm hemen neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Hamurluymuş bu sarma şey.
Hep uyuyayım amca.
Vallahi onu çok seviyorum.
Ben içerim ben. Daha bak şey alacaktım ben unuttum gördüm Fanta alacaktım ya. Vallahi,
Aman Fanta yine içiyoruz. Aynen içeriz be.
Vallahi onun için gittim ya.
Hadi buyurun.
Tepsiye koy amcası.
Ha, dur ben eritirim ya sen buyur.
Şuraya koy vereceğim ya.
Ha. Hadi.
Ha, şunu da atacaksın. Şunu da.
İyi sevdiğime sevindim Gamze.
Vallahi bunu çok özlemiştim.
He.
Ana.
Yoğurt koyayım mı üstüne? Öyle mi?
Yok.
Sade mi diyorsun? Tamam onu da koy.
İsteyen olursa öyle.
Ha, tamam.
Tamam şunları çöp atsana.
Benim fıstık o tarafta.
Al amcası şuradan peçete.
Vallahi ben oturacağım. İster gelin ister gelmem.
alayım.
Hadi oturun gayrı.
Oo.
Şuradan dağıt amcası.
Sevgi gel.
Kız yenge yapışak gibi olmuş bu. Niye böyle olmuş?
Sevgi ne olmuş?
Yapışak gibi.
Esas mı?
Vallahi.
Yağsız mı oldu Bülent? Çok yağlı yemez.
Kızım siz erişemezsiniz sandalye.
Ben kız yenge tuzlu ama. Biraz az.
Ha.
Bek güzel olmuş.
Siz erişemezsiniz sandalye oturun.
Şöyle
Ben de altıma yastık
Hadi buyurun. Ah, Bülent.
Tamam. Ben de kızımı alıp
Ha, Sevgi'yi de götürelim. Sevgi.
Hadi kız Sevgi.
Gel kız.
Canım hep.
Sevgi.
Geliyorum.
Sevgi hadi.
Gamze. Geliyorum be. Sevgi. Gel.
Neden anneciğim?
Yengen elde ediver sana.
Ha sermaye elde etmiş. Bek güzel olmuş.
Gel bir tane korkacak bir şey yok.
Oh.
Gel.
Aman yarabbim. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Buyurun gelin kız.
Şurasında dur böyle yapmışlar. Gel buyurun Sevgi Hanım, bandıma yiyelim, gel buyurun.
Gel Sevgi Hanım gel.
Ben sana küçük bir tabak getireyim. Gel. Evet et yiyeceksin anneciğim. Et et diyorsun ya. Ne yiyeceksin?
Hamza al onları bölüversin belki.
Ha ha. Şu tavuk
Of.
Bir de bıçak vereyim kesin.
Yok kesmeye gerek yok. Ben didiklerim. Gel. Nereye şey yapayım? Şu tarafa geçeyim.
Bak yengen neydi alsın sen de öyle.
Gel bir tane. Gel sevgilim.
Bülent.
Gel gel.
Ne diyorsun?
Sen gel gel.
Ben kızıma şuradan tabak hazırlayayım.
Hadi buyurun.
Sen gel.
Gel Sevgi.
Gel otur bakayım, bandırma neyle olmuş bir bak tadına gel.
Bakayım bakayım. İyi olmuş inşallah.
Vallahi pek güzel olmuş.
Sen beğendinse iyi.
Benim yanıma niye oturdun?
Nereye oturuyorsun ki?
Allah Allah, git yanıma bir yere
Çek şunu çek çek çek.
Oraya Sevgi oturacak. Gel Sevgi.
Şuraya bir yere otur, benim yanıma niye oturuyorsun?
E, ne oluyormuş yanına oturmayın lan?
Gel.
İstemem mi yenge senin yanında, görüyor musun? Ben de adı bozan gibi. <laughs> Video kaç dakika oldu? Aa, 30 dakika tamamlayayım.
Küçük bardak.
Dur.
Küçük bardak istiyorsun. Çok ağır. Çok mu büyük? Evet, çok ağır. Ben şimdi sana küçük bardak getiriyorum.
Şunu içer misin kızım?
Yengesi gitti, yengesi gitti. Yengesi gitti, yengesi.
Gel. Güzel otur.
Çekiyorsun.
Hamza şunu koyuyor.
Şu yenge bunun üstüne bir çay gider ki.
Kapı içeriyoruz.
Odun değil mi?
Tamam, ben de geliyorum. Sevgi düşersin bak. Bir tane.
Ben de Nescafe içiyordum, çay alıştım amca.
Neyse.
Dur. Sevgi arkana düşeceksin.
Televizyonda barbar bağırıyor, baksana içmeyin diye.
Ben şu bardağı Ben şurada yetişeyim geliyorum.
Ah.
Hareket etme Sevgi.
Gamze sen sıkı kilo almışsın. Çok az ye.
Sevgi gel şuraya. Gel yanıma.
Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Kastamonu Evliyalar Diyarı'ndan herkese selam olsun. Ondan sonra yurt içi, yurt dışı bizi izleyen, izlemeyen herkese Kastamonu Evliyalar Diyarı'ndan, Daday'dan selam olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, eşinize, dostunuza bizi tavsiye etmeyi unutmayın kaliteli arkadaşlarım.
Buldum.
Abone olmayı da unutmayın. Heh, benden demesi. Hadi görüşürüz kaliteli arkadaşlarım. Hoşça kalın. El salla. Hatice abla. Hadi amca. Hadi görüşürüz. Bye.